Evet, merhaba arkadaşlar. Epeydir video çekmedik. Daha doğrusu araç tamiriyle alakalı bir video çekmedik. İşimiz bu değil. Normal usta değiliz zaten. Kendi araçlarımızı kendimiz tamir etmeye çalışıyoruz. Bugün e, Vectra aracımızı epeydir bir bakıma almamıştım. Bujilerini bir değiştirmek istiyorum. Artı üst külbülatör kapağının e, yağları da yaklaşık üç yıl falan oldu contasını değiştirmeyeli. Belki de dört yıl oldu, tam hatırlamıyorum. E, sertleşti büyük ihtimal. Oradan yağ kaçırmaya başlamıştır bujilerin üzerine. V motorlarda öyle bir sıkıntı var. E, bujiler yan, e, üst kapaklarda yan durduğu için şu şekilde. E, bu üstten kapaktan kaçan e, yağ ortada bujinin olduğu bir haznenin içine kaçabiliyor. Ve bujinin olduğu hazne yağla dolduğu zaman ateşlemede sıkıntılar yapabiliyor. Hani sökeceğiz bobinlerimizi, bobinlerin dışındaki o plastik lastikleri temizleyeceğiz. Bujilerimizi sökeceğiz, bujilerimizi değiştireceğiz. E, ateşleme sistemini bir elden geçireceğiz. Ayrıyeten e, külbülatör kapağımızı da söküp onun lastiklerini de değiştireceğiz. E, bu V motorda bizim Z otuz iki S'lerde biraz e, çetrefilli bir işlem. Üst kapak komple sökülmesi gerekiyor. Burada tanıdık usta arkadaşlarım var. Götürüyorum. Ya bu bir günlük iş, uğraştırma bizi diyorlar. Sen kendin yaparsın diyorlar. Yine topu bize atıyorlar. Açıkçası ben de bujileri alalı belki kaç ay oldu, lastikleri alalı kaç ay oldu, elimi süremedim. Bir offroad işinden dolayı bu taksi epeydir yatıyor. Ee, bugün elim değmişken dedim bugün bir sökelim bakalım nedir durum ne değildir. Hep beraber zaten sökünce göreceğiz durum neymiş. Ee, yavaş yavaş başlayalım. Bize kolay gelsin. Evet, külbülatör lastiklerimiz bunlar arkadaşlar. Elring'in. Zaten G M bulmamız şansımız çok zor. Bu şekilde iki tarafında kapağın çift oluyor mecbur. Bir bu kapakta bir arka kapakta. altı tane de şöyle G M buji, kendi orijinal bujisi, orijinal numaralı bujisi. Ayrıyeten şöyle de bir e, Vector Rains'ın, Victor Rains'ın bu Dirco ile aynı olan bir şey var. Yani Dyson tarzı sıvı contası ama üç yüz dereceye dayanıklı ve kaliteli bir malzeme. Bununla da bu üst kapak söküldüğü zaman şuradan manifold tutum üzerinden emme kapağın üzerine gelen bu manifold sökülüyor. Salyangozlu manifold. Onun oturduğu yere bundan çekeceğiz. Kendi lastiği çünkü araba yirmi yaşında artık. on dokuz yaşında. Mutlaka boşluk yapacağı için manifoldun hava almaması için çok inceden bundan işlem yapacağız. altı tane bujimizi sökeceğiz. Tabi işleme başlamadan önce buradaki kapakları söktük. Şu öndeki kapaklar ve şu ortadaki kapak, şuradaki kapak sökülüyor. Bunun altında şunları şöyle kenara alayım.
Burada bizim e, en büyük sıkıntımız, genelde ustalar bunun nasıl söküleceğini bilmediği için, böyle bir motor görmediği için daha öncesinde şuradaki vidaları söküyor. Bunları söktükten sonra kapağı alıyor, bakıyor, lamba alttaki oynamıyor. Hatta bazıları şunları da sökmeye kalkıyor falan. Bunu ayırmaya kalkıyor. Kesinlikle bu işlemlere girmiyoruz. Ben bir sefer o hataya düştüm. İlk aldığım zaman aracı ben de bilmiyordum. Buraları bir söktürdüm. Sonrasında bunları söktükten sonra manifoldun hava almamasını kesme işi çok sıkıntı. Bakın şuralarda Dyson izi vardır. Hani ne kadar da temiz çekmeye çalışsanız burada mutlaka sıkıntı alıyor. Manifold hava alabiliyor. Hava aldığı zaman da rolantiniz düzgün olmuyor. <clears throat> Böyle sıkıntılar açıyor. E, tecrübeyle sabit, biz başımıza daha önceden geldi. Burayı kapattıktan sonra ben daha burayı kesinlikle kurcalamıyorum. Sökeceğimiz beş tane burada cıvata var. Bu beş vidayı, cıvatayı aldığımız zaman bu manifold zaten yerinden çıkıyor arkadaşlar. Bir tane de şu arada var hatta. Ee, bakalım ışık çalışırken açılıyor mu? Bir tane de şu altta var. Bakın arkadaşlar, manifold tutan gaz kelebeğinin altında, şu arada. E, onu da söktüğümüz zaman, bu altı cıvatayı söktüğümüz zaman manifold geliyor yukarıya. Sonrasında işte bu külbüratör kapaklarını sökeceğiz. Bujilerimizi değiştireceğiz. Ve gerisini tekrardan toparlayacağız. Biraz işlem uzun bir işlem. Saatte bayağı oldu. İki buçuk. Akşama anca biter. Motorun ben soğumasını bekliyorum biraz. Soğuma işlemi soğuduktan sonra sökmeye başlayacağım. Sıcakken sökmek iyi bir şey değil. Alüminyum dişlerini sıyırtabiliyor. Onun için motorun mutlaka biraz soğumasını beklememiz lazım. Evet, gördüğünüz gibi gaz kelebeğinin içi falan da bayağı kirlenmiş. Şöyle buradan <clears throat> şuradan yağ buharı tekrardan geri tahliye ediyor, geliyor manifolda. Bu o taraftan buraya geliyor. Buradaki yağı görüyorsunuz. Bayağı bir ciddi birikmiş. Buraları falan sökmüşken bir temizleyeceğiz. Ee, Opel'lerde, daha doğrusu bizim bu modellerde e, gaz kelebeği kalibrasyon ayarı yok. Volkswagen'lerde falan genelde kalibra-, kalibrasyon gerekebiliyor. Allah'tan şansımıza bunlarda öyle bir şey yok. Bu kelebeği elimizde şöyle açıp içini falan temizleyebiliyoruz yani çok sıkıntı olmuyor. Ben çok yaptım bu zamana kadar. Ee, şöyle parçacıklar da içine kaçmamasına dikkat edeceğiz. Bakın buralara kırıntılar gelmiş. Söktüğümüz şeyden gelmiş olabilir. Şu parçadan. Şundan gelmiş olabilir sökerken. Buraları bir temizleyeceğiz. Arkadaki benzin hortumlarını falan araç soğurken buraları ayıtlayalım yavaş yavaş. Bunları falan çıkartmamız lazım. Çünkü manifold kapağını yukarı kaldırdığımız zaman buralar sıkışacak. Daha öncesinde benim bakın şu boru içi tıkanmıştı, pas yapmıştı. Öyle bir sıkıntı da yaşamıştım. Sökmüşken onun içini falan da bir kontrol edeceğim. Ee, bu manifold kalktığı zaman bize engel olacak parçaları, parçaları buralardan sökeceğiz arkadaşlar.
beş tane vidayı böyle alyanla söküyoruz arkadaşlar. Evet, beş vidayı gevşettik abiler. Şurada altıncı vidayı da aradan söktük buradan. Şimdi şöyle oynattığımız zaman evet. Evet, koltuğumuz oynadı. Tabii biraz ağır bir şöyle hafiften yukarı kaldırmamız gerekecek. Evet, bu şekilde kaldırıyoruz. Zaten alttan lastikleri falan şeyleri gördünüz. Şimdi ben bir iple bunu yukarıya bağlayacağım. Telle. Rahat çalışabilmek için. Evet, evet, kapağı yukarı kaldırdık. Buralara ulaşması kolaylaştı. Şimdi bobinlerimizi sökeceğiz. İki tane vidası var. Arkada önde. Sonra bujilere ulaşacağız arkadaşlar. Sonra bu kapakları çıkaracağız. En son buraların pisliklerini temizleyip yeniden sıvı conta sürüp toplayacağız.
E, on torç arkadaşlar. Bu şekil altı yıldız içi. Bununla söküyoruz şeyleri, yalama yapmamak için. Yani normal lokmayla da sökülebilir ama yalama yaptırabilirsiniz. Sıyırabilir. Şu şekilde ufak bir Rico takımı. Bunların işte hep altılı yıldız. Bundan sokarsanız genelde Opel'in civataları bundandır. Her türlü işinizi görür bu takım. Şu ucuna ufak bir tornavida yardımıyla bunu buradan kayındırdık arkadaşlar. Şimdi tahmin ettiğimiz şey yağlama çıkacak mı altından? Evet. Gördüğünüz gibi V altı motorun arkadaşlar klasik sıkıntıları. Bujilerin içi tamamen yağ dolmuş. Bakın nasıl damlıyor içinden. Buradan. İşte bu yağ ateşlemeyi kestiği için, yağ çünkü ateşlemeyi iletmez. Mecburen araba belli devirlerde kalkacağı zaman patır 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 pötüreme yapıyor. Bu bizim için önemli. Ben bunu tahmin ediyordum. Çünkü bu kapağın etrafındaki plastikler zamanla sertleşiyor. Sertleştiği için şu aradan, bakın şu alt bölümden, ışıktan dolayı biraz şey yapıyor. Şu aradan, bu bölmeden şuradan yağ sızıyor bakın kapağın içine. Bu lastikleri iki yılda bir değiştirmek gerekiyor. Şu kapağı aslında e, alüminyum kapağı çevirmek gerekiyor ama onu bulması sıkıntı. Onun için e, bir yılda bir, iki yılda bir. Çok zor bir işlem değil. Bu lastikleri değiştirmek lazım. Evet, bobinlerin içi arkadaşlar komple yağ. Yani bu aracın bu şekilde çalışabilmesi bile gerçekten <laughs> mucize. Yani arabaya son birkaç aydır elimizi değdirmedik. Maalesef o da bizi böyle dedi, sen değdirmezsen biz de böyle yaparız. Bunu tahmin ediyordum zaten de ama bir türlü elim değmiyordu. Anca fırsat bulduk. Jipi toparlayacağız diye uğraşıyorduk. Şimdi artık yavaş yavaş temizlik faslına geçelim. Evet arkadaşlar, üstteki dört sekiz tane civatayı da söktük. Buranın şuraya denk gelen. Şunları gördüğünüz gibi bunlar artık kemik gibi olmuş. Çıtır çıtır ediyor. Yani bu lastikler tamamen ölmüş, sertleşmiş. Bunlar sertleştiği için de şu aradan, bakın bu kapak şurada şöyle duruyor. Şu şekil duruyor şöyle. Şu aradan sızan, buradan kaçan yağ, bu lastikten kaçan yağ buradan sızarak bujinin içine doluyor işte. Aynı şekilde buradan sızan bujinin içine doluyor.
Ve bujilerin içi yağla dolduğu için zamanla ateşlemede sıkıntılar yapmaya başlıyor. Özellikle L P G'de araç e, seçmeye başlıyor ateşlemeyi. Alt devirlerde falan pat pat diye sesler yapıyor. E, yani normalde egzozdan çatara patara şeklinde çıkıyor ama ha, dışarıdakilere belki hoş gelebilir ama ben içeriden anlıyorum ateşlemede bir sıkıntı var. Onun için bu lastikleri değiştirmemiz lazım diye epeydir düşünüyordum ama fırsat bugüneymiş. Artık bunları böyle sökeceğiz. Yeniden bir elden lastiklerini geçirip elden geçireceğiz. Bujilerimizi değiştireceğiz. Ve toparlayacağız aracı yavaş yavaş. Evet, bize kolay gelsin. Devam edelim. Arkadaş kanal arkadaşlar kanalların temizliğini yaptıktan sonra lastiğimizi taktık. Bakın şunun oturacağı burada çentikler var. Oturturken bu çentiği buraya dikkat ediyorsunuz şunları. Ona göre dizilimini yapıyorsunuz. Sonra diğerlerini bu şekilde buralara yerleştiriyorsunuz zaten. Oturacağı yerler belli. Buralar triger kayışı tarafına geliyor. <coughs> Bu taraflarda diğer öbür tarafa, manifoldun öbür tarafına. Şu an bu takmaya hazır. Şimdi bujilerimizi sökelim. Bunları da değiştirelim. Evet, çıkan bujilerin hali arkadaşlar. Yağdan gözükmüyor bujiler. Her tarafı yağ. Bir tanesini temizledim ben şöyle. Bu tabi L P G'ye uyumlu bujiydi. Bizim aracın orijinal bujisi değil. Şöyle zoomluyorum, bilmiyorum. Altı tek tırnak. Z F R beş F diye bir buji. Z F R beş F diye. Bunu Allah rahmet eylesin Cevat Usta önermişti. Bundan taktiği ateşlemeyle alakalı L P G'de bir sistem sıkıntı olmuştu. Ona sormuştuk. Sağ olsun onun verdiği bujiydi, söylediği bujiydi, onu takmıştık. Ee, şimdi ben tabii kendi orijinal dört tırnak bujisini aldım. Burada kodunu hatırlayamadığım için, o zaman böyle bir video falan çekmediğim için, bu hangi bujiydi sökmeyince ortaya çıkmadığı için kendi orijinal bujisini aldık. Bakalım bunları takacağız. Sıkıntı olursa gerekirse ileride böyle değiştiririz tekrardan. Benim derdim bu yağ meselesini söküp bakmaktı. Yağ da zaten dediğimiz gibi çıktı. Şimdi buranın içini temizledik komple. Bujinin takılacağı yerleri iyi temizlenmesi gerekiyor. Buradaki pislikleri aldık, yağları aldık. Şimdi bujilerin montajını yapacağız. Sonrasında da kapağımızı takacağız. İşlemi bitireceğiz ön tarafı. Evet, lastiğimizi taktık arkadaşlar. Kapağımızı oturtturduk. Şimdi vidaları sıkacağız. Ben sadece gevşek olarak sıktım hepsini. Şöyle elle bir yoklayıp hepsinin boşluğunu alacağım. Ondan sonra da normal anahtarla inceden fazla zorlamadan sıkacağız. Yoksa bu plastik kapak olduğu için kırılabilir çok zorlarsanız.
Bujiler de yirmi normla sıkılıyor. yirmi norm torkla. Yani elle şöyle biraz zorlayacaksınız. Fazla sıkarsanız yalama yaparsınız. Az sıkarsanız gevşer. Daha önceden ben L P G C'ye söktürmüştüm. Bujileri değiştirmiştim. Şunu düzgün sıkmamıştı. Gevşemişti mesela, başıma geldi. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Normalde yirmi yirmi beş norm torkla sıkılsa yetiyor. Ama onun için de hassas tork makinesi lazım. Mesela bendeki kırk norma kadar alttan şey yapıyordu. En düşük kırk ile iki yüz on arasıydı. En düşüğüyle biraz yokladım. Ee, sonrasında da elle kontrol ettim. Fazla sıkmamak lazım. Bu taraf bitti sayılır. Kapakları sıkalım. Bobini temizleyip bobinimizi oturtalım. Bobinimizin de arkadaşlar içini şu plastikler çıkardık. İçindeki teli çektiğin zaman çıkıyor bunlar. Balata spreyiyle temizledik güzelce. Şimdi montajını yapacağız. Bu tarafı bitirelim artık. Evet, görüldüğü üzere arka tarafta da yağ var bayağı. Bu yağları da temizleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu lastiklerin değişme zamanı epey olmuş. Biz yaklaşık ben iki aydır bunu hissediyordum. Çatlamasından patlamasından egzozun. Ama anca elimizdeydi. Artık ne yapalım? Bir an önce temizleyip bitirelim. Bujilerimizi söktük arkadaşlar. Oraya taktık. Yerine bırakırken çok yavaş bırakıyoruz. Yuvasını bozmasın diye. Üst bujimizi de taktık. Bujiler on altı lokmayla değişiyor. Bizim bu araçlarda bir altılarda falan da aynı, iki sıfırlarda da aynı. on altı lokmayla ben elle yoklayarak sıktım. Şimdi torkla sıkayım dedim. Tork anahtarı e, yirmi yirmi beş torklarda çok hassas değil. Yani bu kırk iki torktan başlıyor. kırk iki ile iki yüz on arası değişiyor torku. Ee, onun için hani <coughs> yalama olmasın diye elle yokladım. En önemli hassas mevzu burası. Şimdi bobinimizin yağını da temizleyeceğiz. Sonrasında toparlayacağız burayı. Evet, bobinimizi taktık arkadaşlar. Şurada iki tane vidası var. Şundan şunu sıktık. Şöyle bir küçük cırcırla, e, altı diş alyanlı cırcırla. E, şuradan kafasında bobinin ateşleme gelen sinyal kablosunu da taktık. Sökerken zaten ufak bir şuradan bir tornavida takıyorsunuz. Düz tornavida. Yıldız değil. Düz tornavidayla şu tırnağı kaldırıyorsunuz. Elinizi ittirdiğiniz zaman, hem tornavidayı takıp ittirdiğiniz zaman çıkıyor zaten. Sökmesi basit. Toparlama işlemi bitti. Ee, şimdi şu manifoldun oturtulması şu, ve şu altların temizlenip oralara Dirko veya işte Vec Victor Sainz bunda neyse ondan sürülmesi kaldı. Ondan sonra marşını birazdan basacağız.
Evet. Sıvı contamızı çektik oraya arkadaşlar inceden. Şimdi manifoldu üzerine koyması kaldı. Tabi bu biraz gıcık bir işlem. Şöyle bir durdurayım. Şimdi bunu yerine oturtalım. Tabi bu biraz ağır malzeme olduğu için mecburen aracın üzerine basmak zorunda kalıyoruz. Burada yapacak bir şey yok. Şurada şurada ayarlarsak. Şuradaki şeyi de sökelim. Yoksa bizi uğraştıracak sonradan. Evet, manifoldumuzu oturtturduk arkadaşlar. Şimdi vidalar sıkınca zaten tamamen kendini sıkacak aşağıya. Sonrasında kabloların montajı var. Bunu da durduralım. Evet arkadaşlar, genel olarak aracı toparladık. Yağdan gelen buhar hortumumuzu taktık. Şurada söktüğümüz kabloları taktık. Akış metremizi taktık. Arıza yapacak şeyleri taktık. Şimdi marşına bir basalım. Bakalım durum ne?
Evet, genel olarak sıkıntı yok. Arıza kaydı yok. Sıkıntı yok. Sadece filtremizin takılması kaldı. Tabi akşam oldu, bayağı uğraştık. Ee, filtreyi de temizliği böyle takacağım için videoyu burada bitirelim. Gerisi artık kolay iş. Gerisi bize ait. Herkese selamlar. Görüşürüz arkadaşlar.